Evet arkadaşlar, diğer sorumuz. Şimdi bakıyorum ilk başta anlattığımız ifadeye benziyor ama şu kök 21'in önünde 2 yok. Değil mi? Diğerinde de aynı şekilde 2 yok. Bu önlerine 2'yi nasıl getiririm? Şöyle yapıyorum. Şimdi kökün derecesi 2 olduğu için ne yapacağım bunu? Kök 2 ile hem çarpıp hem bölersem bu kök 2 içeri 2 olarak dağılır. Aynı zamanda yani aynı şeyi çarpıp böldüğüm için herhangi bir sorun olmaz. Yapabilirim. Yukarı çarpalım. Çarparsam ne olur? 10 artı 2'yi dağıtıyorum değil mi içeri? Kökler dereceleri aynı olduğu için 2 içeri dağılır. 2 kök 21 oldu. Bölü aşağıda kök 2'miz duruyor. Diğeri. Burayı da aynı şekilde yapalım. Kök 2 ile çarpıyorum. Çarparsam ne olur? 10 eksi 2 kök 21 oldu. Aşağısı da kök 2 oldu. Değil mi? Şimdi bu hale getirdikten sonra bakıyorum artık önde 2 çarpanımız var. 21'in çarpanları neler? 7 ile 3 değil mi? 7 kere 3 21 toplanınca 10'u veriyor. O zaman yukarıdaki ifade kök 7 artı kök 3 oldu. Bölü kök 2 duruyor. Eksi. Diğeri de aynı şekilde. O da kök 7. Bu sefer arası eksi olduğu için eksi kök 3 bölü kök 2 oldu. Paydalar aynı. Paydalar aynı ise yukarıda işlem yaptım. O zaman kök 7'ler aslında değil mi? Şu eksi dağıldığı için hatta düzenleyelim. Kök 3 eksi kök 7 artı kök 3 oldu değil mi? Bu eksi dağılır. Eksinin de işaretini değiştirdi. Paydamız duruyor. Kök 7'ler gitti. Elimize kalan kök 3 kök 3 yani 2 tane kök 3 bölü kök 2. Şıklarda bu şekilde olmuyor genelde. O yüzden paydayı ne yapacağım? Eşleniyle çarptım. Çarparsam ne yapar? 2 kök 6 bölü 2 oldu. 2'ler de gitti. Cevap kök 6 oldu. Diğer sorumuz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum burada her iki köklü ifadenin içinde de kök x'ler var. Kök 2 var. Bunun içinde de kök 2 var. Şöyle yapalım. Bana kök x'i sorduğu için kök 2 parantezini alayım önce. Kök 2 parantezini alırsam burada ne kalır? Kök x kalır. Artı diğerinde ne kalır? Kök 3x kalır değil mi? Kök x'ini alırsam diğer tarafta da 4 kök 2 var. Bu şekilde şu kök 2'lerden kurtulabilirim değil mi? Her ikisi de gitti. Sonra bakıyorum burada şurada da kök 3 çarpı kök x olarak yazabilirim. Buraya da kök x parantezini alayım bana kök x'i sorduğu için. Birinci ifadede yani birinci terimde 1 kalır. Artı diğerinde ne kalır? Kök 3 kalır. Eşittir 4 oldu. Bana kök x'i soruyor. O yüzden şunu diğer tarafa atayım. Nasıl geçer? Bölü olarak geçer. 1 artı kök 3 oldu. Şimdi sorduğu ifade bu. Cevap bu şekilde ama şıklarda yine bu şekilde olmaz. Ne yapacağım? Bunun eşleniyle çarpacağım bunu. Yukarıda çarptım. 4 çarpı 1 eksi kök 3 oldu. Değil mi? Aşağısı ne olur? Aşağısı 1'in karesi 1, kök 3'ün karesi 3, 1 eksi 3 eksi 2 oldu. 4'ü eksi 2'ye bölersen eksi 2 olur. Eksi 2'yi de içeri dağıtırsan ne yapar? Eksi 2 artı 2 kök 3 oldu.